Deniz, harç bitti mi? Maho, bu akşam biter mi bunu sökmesi? Komple.
Komple bitmez ya.
Tamam, komple iskeleye gevşet Maho, o beş yövmeye yazayım sana. Tamam. İskeleye gevşet beş yevmiye. Bir de gündüz altı. Bir de gündüzki altı. Eyvallah abim, sağ olasın. Görüyorsun bizim meslekte böyle. Yarın o zaman biz var ya duvara girmeyelim. İskeleyi gevşetelim yarın. Mehmet Ali de gelse var ya, Kemal'la ikisi. üç bin metre iskeleye gevşetsek yeter Maho. Kendini bağlamıyor musun sen oraya? Dikkat edersen ayağın altı sekiz metre derin biliyorsun. Neyse ben kapatayım şimdilik.